İhtiyaçtan fazla mal haramdır, hırsızlıktır. Altın ve gümüş yoksullar üzerinde hegemonya kurmak için kullanılır. İnfak edinme, mükteşşih koşun. Kırkta bir diye bir şey tutturulmuş gidiyor. Komşusu açken tok yatmamak için zengin mahallelerine taşınanlar var. Peki sokaktaki açtan, yoksuldan haberiniz var mı? Bu dinin klasik fıkıh anlayışı yeryüzünün sokaklarında aç gezen bir milyar insan için nedir? O fıkıh Ömer'i vuranların, Ebu Zer'i çöle gömenlerin, Ali'yi hançerleyenlerin, Hüseyin'i susuz bırakanların, Medine'yi yağmalayarak 900 sahabe kadına tecavüz edenlerin ve Kabe'yi mancılıkla ateşe verenlerin fıkıh. O fıkıhtan bir şey çıkmaz. O zenginlerin, odamanların, cariye ve köle sahibi olma peşine düşmüşlerin fıkıh. Sultanların, haram ağalarının... Zindandan İmam-ı Azam'ın kırbaçtan morarmış cesedini çıkaranların kırkta dilcilerin fıkır. Zaman ayağa kalkmak zamanı. Ebu Zer dediği gibi geceyi aç geçirip de kılıcına davranmayanın aklından şüphe eder.